Anne.
Efendim anneciğim.
Bütün hava çok güzel değil mi?
Evet anneciğim, çok güzel. Kuzey, ben bir ağlama sesi duyuyorum. Biri mi ağlıyor?
Anne, bebek ağlıyor.
<gasps> Neden ağlıyor anneciğim? Nerede bebek?
Anne.
Efendim?
Oyun bir annesi varmış Allah. Eyvah. Amanını da değmiş, ayağımın kovulmuş.
Allah Allah.
Ayı da oraya alıyor.
Hayvanlar mı ağlıyor? Neredeler? <gasps> Kuzey! Hulklar gelmiş. Dur anneciğim, ne yapmışlar hayvanları? Aman Kuzey, burada da köpekçik var. Anneciğim, başka? <gasps> Kuzey, burada da hayvanlar var.
Anne ya, ben bir şey gördüm ben.
Ne gördün anne?
Gözlerim bakın.
Neden? Kapattım. Ne ağlıyor?
Yürü.
Yürüyorum.
Açma açma.
Tamam, açmadım.
Aç. Bak buraya.
<gasps> Çocuklar, Hulk gelmiş, hayvanları kaçırmış. Ne var burada?
Anne.
Aslan var, fil var ve at var.
Anne.
Hulk.
Aman bir şey yapmam yanımda.
Tamam, ara sen polisi hemen. Dur ben arayayım ya da. Hulk, sen bu hayvanları niye aldın? Hemen polisi aramalıyım çocuklar. Arıyorum hemen. Alo, merhaba.
Bardaş bardaş. Büyük.
Polis bey, benim evime maskeler gelmiş. Bütün hayvanları hapsetmişler. Bir ağlama sesi geliyor. Kim ağlıyor bilmiyorum. Bana yardım eder misiniz?
Aman.
Tamam.
Aman ben şu an korkuyorum da.
Tamam, hemen karakoldan çıkıp yanıma gelmeniz gerekiyor.
Aman.
Bekliyorum.
Aman. Geliyorum bardaş bardaş.
Çocuklar, polis gelecek şimdi. Ya siz ne kadar yaramazsınız. Neden bu hayvancıklara böyle yapıyorsunuz? Baksanıza, oradakini de almış. Ah, bir polis sesi duyuyorum. Polis geldi. Hoş geldin polis. Neredesin? Polis, burası benim evim. Çocuklar, polis görmüyor beni, gidiyor. Ama hala geziyor polis, beni görmüyor. Polis bey, artık bana yardımcı olacak mısınız?
Gül. Gül. Gül ya. Şimdi ibadette bana bir ibadet etmeye yoruyorum. Yok. Ayağda araba var.
Tamam hadi.
İbadet yapamam lazım.
Tamam ama çabuk olun hadi. Çocuk ağlıyor lütfen.
Ama ne koku ya? Ne koku?
Duymuyor musun? Duymuyor musunuz?
Ay o koku değil, o koku değil, bebek bebek.
Tamam, bebek ağlıyor.
Bakın bebek ağlaması.
Tamam hadi park et arabanı çabuk.
Bak şu olur. Olur şurası.
Tamam.
Bip bip.
Çocuklar, bebek ağlıyor.
Acaba hayvanlardan biri mi ağlıyor? Bulamadım da kimin ağladığını. Tamam polis bey, oldu orası. Hadi artık gelin yanıma.
Tamam, geliyorum.
Gelin hadi, bir şey olmaz onlara, gelin. Gelin. Şimdi polis bey, bakın orada bir tane Joker var. Burada bir tane kedi kız var.
Bak.
Burada da iki tane Hulk var. Ve efendim.
Bak. Bak. Tepe yapmış var burada.
Evet, tepe lamban var senin.
Burada da beş, beş, beş var.
Tamam. Şimdi bir tane bebek ağlıyor. Şimdi şu hayvanları tek tek bir kurtarın, benim yanıma getirin, bir soralım bakalım onlar mı ağlıyorlar?
Tamam.
Önce Hulk'u alıp çekmeceye atmanız gerekiyor sanki.
Benim silahım nerede ya?
Silaha gerek yok. Hulk sizden korkuyor. Böyle böyle yapın Hulk'a.
Var. Aa.
Hadi.
Go, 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 go.
Evet, bir şey olmaz. Hadi gelin siz Hulk'u alın, hemen çekmeceye koyun.
Tamam, ben onu Google'a döneceğim.
Tamam, götürün onu karakola.
Google'da bir abiş var. İstersen şimdi Google'ımı alabilirim.
Tamam, beni de götürürsün. Hadi şimdi Hulk.
Benim silahım yok. Taraftan da yok.
Tamam, hadi Hulk'u al bakalım.
Tamam, alayım.
Kurtar o hayvancıkları. Onu çekmeceye götür bence.
O dede. Aa, ben dede go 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 go. Ben şimdi buraya bir gobleyim. O sonra Google'ı döneceğim.
Tamam, o koltuğun üzerine toplayabilirsin o zaman şimdilik.
Google. Ama oradan alacağım, hemen Google'a.
Tamam tamam, hadi. Çabuk ama bebek çok ağlıyor. Hızlı ol biraz.
Benim nerede oğlum sesi?
Hadi al kedi kızı da oradan. Tamam, hadi kedi kızı da al oradan.
O ses ne geliyor? O ses nereden geliyor diyor.
Evet, ben de bilmiyorum. Hayvanları getir şimdi bana.
Bir gideyim. Ve fil düştü.
Tamam, şuraya getir.
Fil düştü.
Evet, getir şuraya hayvanları. Ben onlara soracağım. Sen diğerlerini topla gel.
Tamam.
Bak orada da var bir tane. O Hulk'u da al.
Tamam, şuraya bir gobleyim öyle gobleyim.
Ay. Ay, sizi kurtardık çocuklar, merak etmeyin. Bizim evimizde çok iyi kalpli bir polis var. Hemen sizi kurtardı, benim yanıma getirdi. Bakın çocuklar, o arada Joker'i de aldı. Şimdi buradaki hayvanları da toplayıp yanıma getirecek. Bravo sana polis Kuzey. Hadi getir polis Kuzey, teşekkür ederim sana.
Tamam.
Teşekkürler. Bunları da getirdi. Şurada da bir tane Hulk var.
Aa, bir şey yapıyor değil mi?
Aa, polis bir şey yapacak çocuklar. <gasps> Bir şey yapıyor polis.
O Hulk'u da götürdü. Bakın gördünüz mü?
Bu buraya sığmıyor ya. Bunu da dışarı koyayım ben.
Tamam öyle koy neyse.
Böyle. Böyle şöyle.
Ama bu ağlama sesi hala geçmedi. Kim ağlıyor acaba? Çocuklar korkmayın. Sizden biri ağlamıyor değil mi? Yok onlar ağlamıyor. Hadi o hayvanları da getir polis bey, hızlı ol biraz çabuk.
Alamıyorum.
Çocuk çatladı ağlamaktan.
Kokladın mı?
Evet hadi getir onu bana.
Şişirmiş herhalde ben.
Getir onu bana. Koy buraya onları.
Gugargım gugargım arama.
Tamam. Orada da bir tane köpekçik var.
Gugargım.
O köpekçiyi de kurtar bence.
Mam, go go go.
Aferin sana. Kedi kızı da yakaladı çocuklar. Bakın. Getir bakalım köpekçiyi de. Tamam. Ama bu ağlama sesi geçmedi. Ne yapacağız? <gasps> Bir şey diyeceğim. Bunların bir arkadaşı vardı. O arkadaşları nerede? Kim eksik orada?
Ne için?
Ne eksik?
Bana ne?
Bir tane daha maske vardı. Neydi o maske?
Bilmiyorum ya.
Ben biliyorum Kuzey abi. Ben biliyorum.
Ne?
Sana söyleyeyim mi?
Söyle. Ne?
Kedi kız, ay pardon, kedi kız değil, örümcek adam eksik orada, örümcek adam. Örümcek adam yok. Nerede olabilir bu örümcek adam?
Koy. Koy. Şaşadın o şaşadın.
Tamam ben sakinim, buraya geçtim.
Ay ne oluyor? Şubat bir ayağında. Ya ben bu şey yapmadım.
Hadi gidelim bakalım. Aa, buraya gittikçe ses çoğaldı. Buradan daha çok ses geliyor. <gasps> Örümcek buradaymış. Peki tamam. Hadi o hemen onu götür gel.
Bebe bebe.
Tamam.
Bebe yo eşek.
Ay, yatakta biri mi yatıyor?
Bakın bakayım sen aldığından ben sana bakacağım.
Aç bakalım. Tamam döndüm.
Dölini bak bir de.
Tamam döndüm.
Bakattım dölini.
Kapattım. Kapattım gözlerimi.
Ya dönme dönme.
Tamam.
Arkanı dön. Dölini aç yakalmışsın bak.
Aa, Pepe'ymiş ağlayan çocuklar. Pepe. Ağlama tamam.
Ben çok korktum. Çok mu korktun? Kıyamam sana Pepe. Kuzey ağlayan Pepe'ymiş.
Ben büyük.
Anneciğim. Bu örümcek Pepe'yi buraya hapsetmiş.
Büyük amcayım ben. Ben büyük amcayım.
Evet polis Kuzey. Baksana ağlayan Pepe'ymiş. Ben onu hemen susturdum. Aa, sen de sustur. Çok ağladı. Aman Allah'ım. Hadi gel hayvanların yanına gidelim, söyleyelim. Pepe'yi de bulduk diyelim. Şu maskeyi de hapsedelim. Hadi in bakalım. İn. Ay Allah'ım ya. Ne yapacağız? Çok ağladı Pepe. Çocuklar, Pepe ne kadar çok ağladı. Ay hayvancıklar, gördünüz mü? Örümcek Pepe'yi hapsetmiş. Pepe o yüzden çok ağladı. Şimdi polis Kuzey onu sakinleştiriyor. Siz korkmayın, tamam mı? Bakar mısınız? Hepsi çok mutsuz görünüyor. Çok korkmuşlar. Kuzey polis, bu evde ne kadar çok hayvan var. Tamam, bence Pepe artık sustu. Ağlamıyor artık. Sen çok iyi kalpli bir polissin. Teşekkür ederim. Teşekkürler polis Kuzey. Bize bay bay yapar mısın?
Ay bak akma.
Bir tane daha çekeceğiz.
Ay ay ya.
Bana bay bay yap.
Bu gagası.
Çocuklar, Kuzey hiçbir zaman videonun bitmesini istemiyor. Hep video çekmek istiyor. Biz şimdi bir tane daha video çekeceğiz. Onu izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın hayvancıklar. Bir daha maskelerden uzak durun. Maskeler de orada çocuklar, görüyor musunuz? Çok korkunç görünüyorlar ya. Hep bizim evimize gelip duruyor bu maskelerde. Allah'ım.